Bir YouTube videosundan da herkese merhabalar. Arkadaşlar videoma geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sevgili dostlarım, e, abone olun, e, kanalı büyütelim hep birlikte ki böyle bilimsel içerikler, sizin işi, işinize yarayan içerikleri ben üretmeye devam edeyim. E, abuk subuk, e, işte hiç işe yaramayan gereksiz e, içerikler izleyeceğimize bu, bu tarz işte hocalarınızın, işte profesörlerin, e, bilim adamlarının, yani sağlıklı ve aynı zamanda da sizin çok işinize yarayacak e, kanallara abone olun, bilgi edinin, e, bilgi donanımı sahip olan insanlara daha çok destek verirseniz ben çok daha memnun olurum diyorum ve konuma geçiyorum. Konumuz arkadaşlar beslenme diyetinde ketojenik diyetin e, faydaları, zararları, ketojenik diyet nedir, İşte ketojenik diyette neler yenmeli, neler içmeli e, şeklinde, işte da, nereden gelmiş, nereye gitmiş falan filan. Şimdi arkadaşlar ketojenik diyet ilk etapta kanser hastaları, e, diyabet hastaları, işte obezite problemleri gibi, işte Alzheimer gibi e, sıkıntılar yaşayan hastalara uygulanan bir diyet sistemi olarak ilk etapta e, meydana gelmiş. Buna epilepsi de dahil sevgili arkadaşlar. Biraz sonra gene, gene ben size her zamanki bilimsel makalelerden de okuyacağım arkadaşlar. E, ketojenik diyet ne demek? Ketojenik diyet yüksek yağ, e, yüksek yağ, orta düzeyde protein ve çok düşük e, karbonhidrat, neredeyse yok denecek kadar karbonhidrat. O karbonhidratla da gelen işte sebzeleri falan yiyoruz. Oradan gelen karbonhidratlarla bir beslenme sistemi arkadaşlar. İşte son zamanlarda bu hastalıklardan sonra da e, zayıflamak için de insanların tercih ettiği bir diyet türü. E, yalnız sevgili arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle sürdürebilir bir diyet değil ve ben kesinlikle tavsiye etmiyorum bu diyeti. Çünkü hem fizyolojik hem psikolojik olarak e, insanı çok etkiliyor. Ketojenik diyeti bıraktıktan sonra daha fazla kilo alabiliyorsunuz. E, işte zararları var bunun yanında, ya yararlı, yararlı tarafları da var ama sürdürülebilir bir diyet değil sevgili arkadaşlar. Nasıl meydana geliyor? Vücudunuz e, keton parçaları, ketosis dediğimiz bir evreye giriyor sevgili arkadaşlar. Bu ketosis dediğimiz evre kanda işte bazı e, şeyler var, tahliller var. Onunla birlikte vücudunuzun keton ürettiğini, ketosis devresine girdiğini, e, oradan işte ketosis üreterek onlar da sizin vücudunuzdan sevgili arkadaşlar yağ yakmaya başlıyorlar. Yani e, vücudunuz karbonhidratı bitiriyor, e, glikojen depolarınız boşalıyor. Ondan sonra e, Ya, şey, enerjiyi yediğiniz yağlardan alıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Bu da e, ilerleyen aşamalarda sizin kilo vermenize, yağ yakmanıza sebebiyet tanıyor. E, tabii ki e, ketojenik diyet neden sürdürülebilir diyorum. E, işte bunun şeylerini ben sayacağım size, e, getirdiği semptomları. Ee, özellikle sporcuysanız arkadaşlar spor performansınızda e, bayağı bir düşüş yaşayabiliyorsunuz. Çünkü glikojen depolarınız boşalıyor. Glikojen depolarınız boşalınca da e, işte sporcular, vücut geliştirmeciler biz e, genellikle karbonhidrat kaynaklarından sevgili dostlarım alırız. E, glikojen depolarımızı doldururuz ve oradan alırız A T P yoluyla e, e, enerjimizi. Dolayısıyla siz bir anda karbonhidratı kesince arkadaşlar birçok birçok olumsuz semptomlarla da karşılaşabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar ketojenik diyetle alakalı. E, ketojenik diyet var. Low carb high fat diye, yani çok düşük e, karbonhidrat. Bu diyette de karbonhidrat kullanılıyor ama e, düşük miktarda kullanılıyor. E, daha çok işte yüksek yağ e, oranı kullanılıyor. Evet, ilk ilk başlarda kullanabilirsiniz bu diyeti, öne e, bu diyeti uygulayabilirsiniz. Ama arkadaşlar sonrasında ilerleyen aşamalarda e, canınızı sıkan sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. E, ufacık bir bırakmanızda falan daha fazla kilo al, e, alıp alabilirsiniz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar ben ketojenik diyeti kendi öğrencilerime ve da kendime uygulamıyorum, tavsiye de etmiyorum. Bir tabakta arkadaşlar muhakkak muhakkak sağlıklı karbonhidrat kaynağı, sağlıklı yağ kaynağı, sağlıklı protein kaynağı, sebzeler, mineral, vitamin grubu muhakkak ve muhakkak olmalı sevgili arkadaşlarım. Doktorlar da zaten bu yüzden e, öneriyor. Hatta e, işte yapılan bilimsel araştırmalarda Amerika'da bazı üniversitelerde ketojenik diyetin e, ne kadar zararlı olduğuna, ilerleyen aşamalarda sürdürülebilir bir diyet olmadığına, karaciğer hasarlarına kadar varan büyük sıkıntılara sebebiyet verdiğini göz önüne sermiş arkadaşlar. İsterseniz gene bilimsel makalelere, makalelere biraz göz açacak olursak arkadaşlar. Ee, uzun süre kesintisiz devam ettirilmesi sağlık açısından tehlikeli sonuçlara yol açabilir. Yapılan araştırmalar tıp uzmanları tarafından henüz yeterli görülecek çapta gerçekleştirilmediği için ketojenik diyete başlama ve diyeti sürdürme kararını dikkatli bir şekilde ideal şartlar altında mutlaka doktorlara, doktor tavsiyesiyle arkadaşlar e, yapmanız gerekiyor. Hani diyor ketojenik diyete uygun musunuz? Kan tahlilleriniz oluyor. Bu, bu diyete geçmeniz için sevgili arkadaşlarım ilk etapta muhakkak ve muhakkak tahlillerinizi yapmanız gerekiyor. Ketojenik diyetin temelinde vücut dışarıdan karbonhidrat alımını büyük ölçüde az- azaltmak vardır. Karbonhidrat alımındaki bu azalma vücudu ketoz adı verilen, e, biraz önce bahsetmiştim, metabolik bir duruma sokar. Ketoz durumunda vücut enerjiyi yağ, yağ yakmada çok daha verimli bir hale getirir ve vücut enerji ihtiyacını karbonhidratlar yerine yağlardan karşılamaya başlar. Bunu da söylemiştim size. Bu süreçte bu sürede bu süreç dahilinde yağ karaciğerde ketonlara dönüştürür ve bu beyin için da dahi enerji sağlamak üzere kullanılabilir. Ketojenik diyetler hem kan şekeri değerlerine hem de insülin seviyelerinde büyük bir düşmeye sebebiyet verir. Yani arkadaşlar halsizlik, bitkinlik, e, spor yaparken, egzersiz yaparken isteksizlik, ağır kaldırıyorsanız ağırlıklarda düşüş. Yani bir sporcu diyeti değil kesinlikle arkadaşlar ketojenik diyet. Arkadaşlar türleri nedir? Ketojenik diyetin farklı türleri vardır. Bunlar arasında en yaygın olanı standart ketojenik diyet, yüksek proteinli ketojenik diyet, döngüsel ketojenik diyet, hedefe yönelik ketojenik diyetlerdir arkadaşlar. Ee, ketojenik diyetin faydalarına bir bakalım. Ketojenik diyet esnasında epilepsi gibi nörolojik hastalıkların tedavisi için bir araç olarak ortaya çıkmıştır. Bu konuda gerçekleştirilen araştırmalar ketojenik diyetin epileptik çocuklarda nöbetlerde büyük azalmaya neden olabileceğini açıklamış sevgili arkadaşlarım. Ketojenik diyet doğru tarzda uygulandığında sağlıklı bir şekilde kilo vermeye ve çeşitli tıbbi sorunlarıyla hastalık riski faktörlerini aza indirmeye yardımcı olabilir. Kalori sayımı yapmadan veya yiyecek takibi çok fazla dikkat ayrılmadan kilo verme konusunda etkili olduğu görülmüş sevgili dostlarım. Ketojenik diyet vücut yağı, H D L, kolesterol seviyeleri, kan basıncı ve kan şekeri gibi kalp hastalıklarını ortaya çıkarabilen risk faktörlerini iyileştirebilir. Keto diyetin Alzheimer hastalığının semptomlarını da azaltabildiği görülmüştür sevgili arkadaşlarım. Ama tabii bunlar hep, hep görüyorsunuz hastalık sonucunda ketojenik diyet veriyor doktorlar. Onun sonucunda tedavi amaçlı kullanılıyor arkadaşlar. Siz profesyonel sporcuysanız, spor yapıyorsanız, aktif sporcuysanız, takım sporları ya da vücut geliştirme yapıyorsanız ketojenik diyet size göre değil arkadaşlarım. Sedanter bir bireysinizdir, kilo vermek istiyorsunuzdur. Belirli bir dönem ketojenik yapabilirsiniz ama sürdürülebilir bir diyet, sürdürülebilir diyet kesinlikle değil sevgili arkadaşlar. Yapılan bir çalışmalar sayesinde ketojenik diyetin beyin sarsıntılarının etkisini azaltma ve yaralanma sonrasında iyileşme sürecini hızlandırmasına yardımcı olduğu işaret etmiş arkadaşlar. E, diyabet ve periyabetler için ketojenik diyet demiş. İşte tip iki, tip iki şeker hastalıkları arkadaşlar. Diyabet ve metabolik sendrom ile yakından yakın yakından yakından ilişkili olan fazla yağların kaybedilmesi daha kolay olabilir arkadaşlar. Tip iki diyabetli kişilerde yapılan ancak çapı sınırlı bir çalışmada katılımcıların üçte biri diyabet, diyabet ilaçlarını bütünüyle bıraktığı görülmüş sevgili arkadaşlarım ketojenik diyet sayesinde. Arkadaşlar ketojenik diyetin işte bu nokta çok önemli. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyelim. Ketojenik diyetin yan etkileri nelerdir?
Ketojenik diyet tamamen faydalı ya da bütünüyle doğal bir yöntem değildir arkadaşlar. Konu dediğime geliyorum. Öncelikle bir tıbbi sorunun tedavisi için ortaya çıkmıştır. Birçok tedavi yöntemi gibi çeşitli yan etkileri mevcuttur. Her ne kadar normal şartlarda sağlıklı birey için güvenli olsa da metabolizmayı değiştirmesi nedeniyle vücutta önemli şekilde önemli değişikliklere yol açabilir ve bunlardan bunun dolayı bir takım tıbbi sorunlara nedeniyet, neden verebilir arkadaşlar. Bu diyetin uzun süreli uygulanmasının vücut üzerinde yan etkileri hakkında tıbbi çalışmalar devam etmektedir. Özellikle çocuklarda bu diyetin uzun süre devam etmesinin büyümede yavaşlamaya neden olabilir. Ketojenik diyet sürecinde normalde e, bir bölü bin olan böbrek taşı riskinin bir ila yirmi katına yükseldiği görülmüştür sevgili arkadaşlarım. Bunun yanı sıra vücut, vücudun diyet diyete uyum sağlaması esnasında başlangıçta belirtili bir, bir takım yan etkileri görülebilir. Bu yan etkiler bütünüyle halk arasında keto gibi keto adı verilmektedir. Vücut ketojenik olarak enerji üretimine yani ketoza alışırken geçirdiği metabolizmada gerçekleşen değişikliklerden kaynaklan-, kaynaklanmaktadır. Bu yan etkiler normal şartlar altında iki ila yedi gün arasında devam etmektedir sevgili arkadaşlarım. Ketojenik diyetin yan etkileri arasında bireyin kendisini enerjisiz, yorgun, zayıf hissetmesi, zihinsel işlevlerini yavaşlama, artan açlık hissi, çeşitli uyku sorunları ve sürekli uyuma ihtiyacı, mide bulantısı, sindirim rahatsızlıkları ve egzersiz esnasında performans düşüklüğü bulunmaktadır. Ben bunu baskılayarak söylüyorum her zaman ketojenik diyetle alakalı. Hala da ketojenik diyet diye diretenler var. Hem de bunu yapan sporcular. Arkadaşlar yani fena patlarsınız. Yani söyleyeyim, fena patlarsınız. Böbrek sıkıntıları, karaciğer sıkıntıları, performansınızda düşüklük, ondan sonra uyku, devamlı uyku gelmesi, egzersiz, antrenman isteksizliği başlar arkadaşlar. Ketojenik diyet sürdür, sürdürülürken idrarda veya nefeste kokma görülebilir. Bu vücudun ketoz esnasında ürettiği ve at, ve atıklarından kaynaklanmaktadır. Ketojenik diyet bir diyet Bir diyet aynı zamanda vücuttaki su mineral dengesini de değiştirecektir. Bu nedenle bireylerin diyet, diyetisyene başvurarak en azından başlangıçta fa- fazladan ne kadar tuz, sodyum, potasyum, magnezyum gibi minerallerle, yani kafanıza göre bu işi yapmayın diyor arkadaşlar. Muhakkak kendiniz bir e, diyetisyenle çalışın. Ketojenik diyette yenilmesi gerekenler nelermiş arkadaşlar? İşte tuz, karabiber, şeyle çeşitleri yiyebilirsiniz. Tuz, karabiber, kekik gibi e, işte şeyler. E, şeyler, um, çeşniler, baharatlar, et, balık, hindi, kırmızı et türleri ve tavuk eti arkadaşlar. Kuru yemiş ve tohumlar, meyveler, peynir, sağlıklı yağlar, yumurtalar. E, ketojenik diyette kaçınılması gereken gıdalar listesinde işte arkadaşlar Alkol, işte ketçap, mayonez gibi soslar geliyor. Baklagiller, barbunya fasulyesi, beyaz mercimek. Bunların hepsinde yüksek karbonhidrat var arkadaşlar. Ee, kök sebzeler, tatlı patates, patates, havuç, yaban havucu. İçerisinde şeker barındırdığı için yüksek karbonhidratlı bu sebzeler arkadaşlar. İşte patates, tatlı patates, havuç, yaban havucu içerisindeki bulunan şekerlerden ve karbonhidrat seviyesinden keto rejimini bozar arkadaşlar bunlar. Meyveler, yüksek şeker intiba eden meyveler, çilek tarzı meyveler işte ondan sonra üzümdür, muzdur falan bunlar içerisinde bulundukları karbonhidrat nedeniyle ketosis evresine girmenizi bozarlar arkadaşlar. Şekerli yiyecekler, kola, meyveli soda, meyve suyu, şekerli çay, şekerli kahve, kek, dondurma gibi gıdalar ketosis evresine girmenizi engeller sevgili arkadaşlarım. Şekersiz diyet gıdalar, bu türlerin içinde bazı vaka, vakalarda keton seviyelerini etkileyebilen şeker, alkol, alkolleri yüksek oranda görülebilir. Bu gıdalar da zaman zamanda endüstri olarak daha çok işlenir arkadaşlar. Bu da sizin ketosis evresine girmenizi. Tahıllar ve nişasta, buğday bazı ürünler, bulgur, makarna, pirinç, çeşitli tahılların tamamı çok yüksek oranda karbonhidrat içerdiği için ketosis evresine girmenizi arkadaşlar sıkıntıya sokar. E, ketojenik diyette ara öğünler neler olabilir arkadaşlar? Öğünler arasında açlık hissetmesi durumunda tercih edilebilecek sağlıklı ketojenik e, ara öğünler mevcut arkadaşlar. Bunları biraz bahsedeyim. Sonra videomu yavaş yavaş bitireceğim. Bunlar arasında en az yüzde doksan oranında bitter çikolata, bir iki haşlanmış yumurta, öğünler yenilen yemekler, yemekler artanlardan küçük porsiyonlar, bir avuç fındık veya kuru yemiş üç ya da dört tane çiğ çilek ya da çilek ve krema düşük dört tane çilek ve krema, düşük karbonhidratlı süt, kakao, kakao tozu, fındık, fındık ezmesi, fıstık, işte peynir türleri falan, bunlar sizin ara öğününüz olarak arkadaşlar ekleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Şuraya da değinmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Ketojenik diyetle başla, başladığında adaptasyon e, sağlayana kadar ishal, kabızlık, kusma, mide bulantısı, açlık hissi, uyku problemleri, egzersiz performansında azalma gibi yan etkileri muhakkak ve muhakkak görürsünüz sevgili arkadaşlarım. Ve en önemli kısımla bitiriyorum. Ketojenik diyetler karaciğer üzerinde büyük yük oluşturur. Bu nedenle karaciğer hastalığı olan kişilerin ketojenikten uzak durması gerekir. Uzun süreli uygulanan ketojenik diyetler sonrasında karaciğer yetmezliği riskleri görülmüştür. Evet arkadaşlar, ben size ketojenik diyeti kendi bilgilerimden ve de işte bilimsel makalelerden çeviri yapıp Word dosyası hazırladım. Oradan okumuş olduğum e, bazı bilgilerden size aktarmış oldum. on beş dakikalık bir video oldu ama umarım e, e, yararlı olmuştur. Ketojenik diyete bakış açınız umarım değişmiştir. Özellikle sporcuların uzak durması gerekiyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar e, bu videom bu kadardı sevgili dostlarım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, takibi almayı unutmayın sevgili arkadaşlar. E, lütfen el birliğiyle bu kanalı büyütelim. İzlenmelerimiz artsın. Ben de daha çok içerik üretmeye başlayayım sevgili arkadaşlarım. Ekipmanlarımı çoğaltayım. Daha güzel içerikler üreteyim sevgili dostlarım. Arkadaşlar teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
I'm left. The club got me gone out this liquor. I'm drinking Patron like it came in the picture. My stomach is tight like I just did some sit-ups. You know that I'm.